Merhaba dostlar. Bugün İngilizce öğrenmeye yeni başlayan öğrencilerin daha yolun başında yol haritalarını çizmek için sordukları bir sorudan yola çıkarak böyle bir podcast yapmak istedim. Bu soru bana çok sık soruluyor arkadaşlar. Hangi aksanı öğrenelim hocam? İngiliz aksanını mı öğrenelim, Amerikan aksanını mı öğrenelim veya işte İskoç aksanını mı öğrenelim, Avustralya aksanını mı öğrenelim? Hangisini öğrenelim? Şimdi arkadaşlar, İngiliz ve Amerikan aksanları için konuşacağım ben. Bu arada benim tercih ettiğim açıkçası en anlaşılır, en böyle kelimelerin güzel söylendiği aksan olarak ben Avustralya aksanını buluyorum. Ama kısaca onu neden tavsiye etmediğimi söyleyeceğim. Şimdi aksanınızı geliştirmek için o aksana bol bol maruz kalmanız gerekiyor, değil mi? Bunu da en kolay şekilde nasıl yapabilirsiniz? O aksanın konuşulduğu ülkeye gidebilirsiniz. Ama biliyoruz ki ekonominin durumu, yaşam şartları, iş koşulları dolayısıyla birçok insan için bu pek mümkün bir seçenek değil. Dolayısıyla ikinci seçenek ne? O dilde yapılmış şarkıları, müzikleri dinlemek ve en önemlisi o dilde yapılmış filmleri, dizileri izlemek. Bu şekilde aksanınız zamanla oturacaktır. Şimdi Avustralya aksanını önermememin sebebi de bu aslında. Çünkü Avustralya aksanı ile yapılmış ne kadar dizi veya film bulabileceksiniz ki bu aksana maruz kalmak için. O yüzden daha podcast'in hemen başında Avustralya aksanını bir defa bir köşeye koyuyoruz ve ediyoruz. Hocam İngiliz aksanı mı, Amerikan aksanı mı? Şimdi bu sorunun tek bir cevabı yok arkadaşlar. Aslında bu sorunun kısa cevabı şöyle. Hangisini öğrenmek istiyorsanız onu öğrenin. Yani bunun kesin mutlaka Amerikan aksanı öğrenin ya da İngiliz aksanı öğrenin şeklinde kesin bir cevabı yok. Hangisini öğrenmek istiyorsanız onu öğrenin. Ben bu podcast'te size ikisi arasındaki bazı farkları, ikisinin avantajlarını ve dezavantajlarını söyleyeceğim. Siz de buna göre kararınızı vereceksiniz. Ama İngiliz mi Amerikan mı aksanı konusuna girmeden önce aksanla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, ben bunu çok duyuyorum. Hocam ben işte ana dili İngilizce olan insanlarla konuşmak istemiyorum. Niye konuşmak istemiyorsun? Hocam çünkü benim aksanım kötü, onlara komik gelebilirim şeklinde bir korkuları oluyor öğrencilerin. Arkadaşlar, İngilizce konuşan insanlar, özellikle ana dili İngilizce olan insanlar aksan konusuna diğer dillerin native speakerları, yani ana dili olarak konuşan insanlarından aksan konusunda çok daha açık fikirlidirler. Niye? Bu onların genel bir özelliği mi? Değil arkadaşlar. Yani doğuştan böyle yaratıldılar. Değil. Bu kültürle ilgili bir şey. Şimdi ana dili İngilizce olan bir Amerikalı veya bir İngiliz dünyanın neresine giderse gitsin İngilizce konuşuyor, değil mi? E dünyanın her tarafına gittiğinde de farklı bir aksanla muhatap oluyor doğal olarak. Yani işte Tayvan'a gittiğinde bir uzak doğu aksanına maruz kalıyor. Türkiye'ye geldiğinde bizim aksanımıza, işte Rusya'ya gittiğinde bambaşka, Çin'e gittiğinde bambaşka. Hatta kendi içinde, yani yine ana dili İngilizce olan milletler içinde seyahat ettiği zaman bile çok farklı aksanlara maruz kalıyor. Mesela bir Amerikalının İskoçya'ya, Galler'e gittiğini düşünün ki bunların her ikisinde ana dili İngilizce. Muhtemelen Galler'deki İngilizceyi anlamakta, İrlanda'daki İngilizceyi anlamakta son derece zorlanacaktır. Ana dili İngilizce olmasına rağmen. İşte bu yüzden ana dili İngilizce olan kişiler çok farklı aksanlarda kendi dillerini duymaya genelde çok alışkındırlar. Şimdi bizim için aynısı geçerli değil. Biz mesela çok nadiren Türkçe bilen bir işte Fransızla veya işte Rus'la karşılaşıyoruz, değil mi? Ve onların aksanları da bize biraz tuhaf geliyor. Niye? Çünkü biz kendi dilimizi başka insanların aksanlarıyla duymaya alışkın değiliz. İşte bu yüzden bu diller, bu ana dili farklı olan kişiler bizim dilimizi konuştukları zaman bize farklı geliyor. Hatta yani bunu küçük düşürme amaçlı söylemiyorum. Komik de gelebiliyor. Değil mi? Bir ara Türkiye'ye gelen bir büyükelçi vardı. Ana dili gibi Türkçe konuşuyor dediler. Adam çıktı nasıl konuştu? Bıcı bıcı diye konuşuyordu arkadaşlar. Şimdi bu bize komik geliyor. Ama bu işte bir İngiliz'i bir Amerikalıya komik gelmez. Yani sizin hangi aksanı konuşursanız konuşun, söyleyebildiğiniz şeyler anlaşılıyorsa, siz de karşı tarafın söylediği şeyleri anlayabiliyorsanız onların söylediği şeyler size komik gelmeyecektir. Veya sizin söyledikleriniz onlara komik gelmeyecektir arkadaşlar. Çünkü önce açıkladığımı düşünüyorum. Onlar zaten ana dili İngilizce olan insanlar farklı aksanlarla konuşulan İngilizce duymaya çok alışkındırlar. Biz e, Türklerin aksine veya Fransızların aksine veya Çinlilerin aksine kendi dilini konuşan e, ve bunu bir aksanla yapan insanları duymaya son derece alışkındırlar. O yüzden aksan konusunda çok endişelenmemeniz gerekiyor. Ama yine de bir aksan tercih edip o aksanda kendinizi geliştirmenizi ben açıkçası tavsiye ederim. Şimdi yine bana bazen soruyorlar, hocam sen hangi aksanı konuşuyorsun? Arkadaşlar ben Amerikan aksanı konuşmaya çalışıyorum. Ama bir başka İngilizce öğretmeni de İngiliz aksanı konuşmaya çalışıyor olabilir. O konuda kendini geliştirmeye çalışıyor olabilir. Peki hocam biz nasıl karar vereceğiz? Şimdi ben size bazı şeyler söyleyeceğim arkadaşlar. Buna göre karar vereceksiniz. Birincisi, tarihi sebeplere dayanarak İngiliz aksanını tercih eden insanlar var. Yani İngil- İngilizce dilinin asıl konuşulduğu orijinal şeklinin İngiltere İngilizcesi olduğunu ve herkesin de buna saygı duyması gerektiğini ve bu şekilde konuşmayı öğrenmesi gerektiğini düşünen bir kitle var. Saygı duyarım. Siz de bu şekilde düşünüyorsanız bu şekilde İngiltere İngilizcesi öğrenmeye çalışabilirsiniz. Bu birinci sebep. Tarihi sebepler. Yani orijinal İngilizcenin İngiltere İngilizcesi olması gerektiğini düşünenlerdenseniz İngiltere İngilizcesi öğrenmeye çalışabilirsiniz. İkinci sebep yine arkadaşlar, Amerika dahil, bakın bu önemli, Amerika dahil bütün dünyada İngiltere İngilizcesi daha havalı bulunur. Hatta buna da İngilizce'de posh diye bir kelime kullanırlar arkadaşlar. Daha havalı bulunur İngiltere İngilizcesi. O yüzden insanlar hatta mesela Amerika, Amerikan filmlerinde falan böyle bir İngiliz karakter diziye, filme girdiğinde insanlar hep şey derler, ne kadar havalı bir aksanı var şeklinde. Ona özenirler yani. Hatta bazı komedi dizilerinde ben izlediklerimde hep böyle dikkatimi çeker. Onun gibi konuşmaya çalışanlar falan olur arkadaşlar. Yani İngiltere İngilizcesinin biraz daha havalı olduğunu söylemem gerekiyor. Bu konuda insanların bunu daha havalı bulduğunu ve bu sebeple de İngiltere İngilizcesi öğrenmeye çalıştıklarını da söylemeliyim. Eğer böyle bir amacınız varsa İngiltere İngilizcesini tavsiye ederim. Bu arada bu dersimde, yani bu podcast'ta arkadaşlar, sadece aksanlar üzerine konuşuyorum. Yani farklılıkları nelerdir? Efendime söyleyeyim, hangisi hangi kelimeyi nasıl telaffuz eder, gramer yapılarını nasıl farklı kullanırlar şeklindeki detaylara girmeyeceğim. Sadece aksanlarla ilgili genel algılardan bahsedeceğim. Peki hocam, Amerikan İngilizcesinin avantajı var mı? Açıkçası ben Amerikan İngilizcesini öğrenen ve o şekilde konuşan biri olarak şunu söylemeliyim ki arkadaşlar. Bence dünyada şu anda İngilizce konuşulmasının sebebi Amerika. Yani bütün dünya olarak biz İngilizce konuşuyorsak bunun sebebi Amerika. Ha hocam, Amerika'nın İngilizce konuşmasının sebebi İngiltere ama diyebilirsiniz. Olabilir. Ben orasıyla ilgilenmiyorum. Bütün dünyanın Amerika sayesinde İngilizce konuştuğunu düşünüyorum. Ve bu yüzden ben de Amerikan İngilizcesi öğreniyorum ve o şekilde de konuşuyorum arkadaşlar. Bu benim şahsi tercihim. Birinci sebep bu. Neden Amerikan İngilizcesi konuştuğumun birinci sebebi bu. İkincisi, ben Amerikan İngilizcesinin, yani Amerikan aksanının Türk ağız, gırtlak, dil, dudak, diş yapısına sesletim, yani fonetik açısından son derece daha müsait olduğunu düşünüyorum. Ana dili Türkçe olan insanların Amerikan İngilizcesini telaffuz etmesi onlar için daha kolay olacaktır. Mesela R'leri telaffuz etmez İngilizler ama biz Türkçe'de R harflerini gayet vurgulu bir şekilde söyleriz, değil mi? İşte bu yüzden Amerikan İngilizcesini tercih etmelisiniz. Neden? Çünkü Amerikan İngilizcesinde de R'ler söylenir. Türkçeden farklı değildir bu konuda. O yüzden Amerikan İngilizcesinin bizim telaffuz özelliklerimize daha yatkın olduğunu düşündüğüm için de Amerikan İngilizcesini öğreniyorum. Evet, Amerikan İngilizcesini avantajlı kılan üçüncü bir sebep de dünyanın birçok yerinde öğrenilen İngilizcenin aslında Amerikan İngilizcesi, Amerikan aksanı olması. Yani İngiliz birisi ve bir İngiliz ve bir Amerikalı dünyanın farklı bir bölgesine, atıyorum Tayvan'a gezmeye gittiklerinde, bir turistik gezi planlayıp oraya gittiklerinde emin olun Amerikalı orada son derece daha rahat anlaşılacaktır İngiliz'e nazaran. Çünkü dünyanın büyük bir çoğunluğunda öğretilen aksan zaten Amerikan aksanıdır. Bu yüzden İngiliz orada daha zor anlaşılacaktır. Ha peki hocam, İngilizlerle Amerikanlılar birbirlerini anlayabiliyorlar mı? Gayet rahat anlarlar, gayet rahat iletişim kurabilirler ama konumuz o değil. Ama Amerikalılar dünyanın farklı bir yerlerine gittiğinde daha rahat anlaşılır. Ben de e, Amerikan aksanını öğrenmek istememin ve öğretmek istememin üçüncü sebebi olarak bunu söyleyebilirim. Peki hocam, bir aksan öğrenmeli miyiz? Yani ortadan direkt devam etsek olmaz mı şeklinde. Bu da son soru. Bunu da cevaplayıp bitireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar, bence benim şahsi tavsiyem bir aksan seçin ve bunu İngiliz veya Amerikan aksanlarından biri olarak belirleyin ve o aksana yönelik çalışmaya başlayın. Yani ortada gidip gelmeyin. Çünkü bazen aralarında son derece ciddi farkların olduğu noktaları fark edeceksiniz. Çok basit kelimeleri, yani mesela bu can ifadesi var ya İngilizce'de ebilmek anlamına gelen. Onu bile özellikle olumsuz kullanımında son derece farklı kullandıklarını göreceksiniz. Ve bu kadar basit farklılıklarla karşılaştığınızda artık sizin de hani çok temel düzeyde bile İngiliz mi Amerikan mı aksanını tercih etmeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Bir tercih yapmanız gerektiğini fark edeceksiniz. O yüzden benim tavsiyem birini seçin ve bu aksana yönelik çalışın. Hocam nasıl çalışacağız? Dediğim gibi arkadaşlar, yani videonun başında da söylediğim gibi o an o aksanı kullanan bol bol yabancı diziler ve filmler izleyeceksiniz. Hatta mümkünse o ülkeye gidip bir dönem yaşayacaksınız. En güzel aksanınızı da zaten o şekilde geliştirirsiniz. Ama bu mümkün değilse inanın çok da eksikliğini yaşamayacaksınız. Yani oturup Amerikan aksanıyla veya İngiliz aksanıyla filmler izlediğinizde çok da eksikliğini yaşamayacaksınız. O aksanı dolu dolu kulaklarınıza yedireceksiniz ve o aksanla konuşmaya başlayacaksınız. Ha, bu arada Amerikan aksanını tercih etmemin son bir sebebini daha ekleyeyim arkadaşlar. Amerikan aksanıyla yapılmış çok fazla sayıda işte diziler, filmler, müzikler mevcut. Aynı miktarda materyali İngiliz aksanında bulamayabilirsiniz. Bu yüzden de Amerikan İngilizcesi daha kolay erişilebilir oluyor. Dediğim gibi hangisini öğrenmek isterseniz onu öğrenin. Benim tavsiyem Amerikan aksanı ama hangisi olursa olsun bir aksan seçin ve o aksan üzerinde uz- uzmanlaşmaya başlayın diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca hayat ingilizce nokta com'u ziyaret ederek birbirinden güzel dört kitaptan oluşan online eğitim setimi edinebilirsiniz. Veya özel ders talepleriniz için de hayat ingilizce et gmail nokta com'a mail atarak bana ulaşabilirsiniz diyorum ve dersimizi bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.